Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile AC Yayınları Türev Fasikülü'nde türev karma test 16 yani son testimizde artık karşınızdayız ve fasikülümüzü bitirmiş olacağız. Çok güzel bir fasikül bence. Mutlaka AYT öğrencilerinin bitirmesi gereken fasiküllerden bir tanesi. Türeve ve limite doğacaksınız. Birinci sorumuzda hemen başlıyoruz. Kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Soru 1. Gerçel sayıları türevli bir f fonksiyonu için fx artı 1 eşittir fx artı x kare artı 1 eşitliği veriyor. F'in türevinde 1 eşittir 2 olduğuna göre f'in türevinde 10 kaçtır demiş. Şimdi biz burada mantık olarak iki tarafın türevini aldığımızda x artı 1'in türevi çarpı f'in türevinde x artı 1 eşit olmalı. X'in türevi çarpı f'in türevinde x artı 2x. X artı 1'in türevi zaten 1. Yani f'in türevinde x artı 1, x'in türevi de 1 gene. F'in türevinde x artı 2x gelecek. At bunu bu tarafa. TYT'den bunu biliyorsun bu sistemi. F'in türevinde x artı 1 eksi f'in türevinde x'in 2x olması lazım. Bana f'in türevinde 1'i vermiş. F'in türevinde 10'u istiyor. O zaman ben x'e 1 veriyorum. F'in türevinde 2 eksi f'in türevinde 1 eşittir 2 oluyor. X'e 2 veriyorum. F'in türevinde 3 eksi f'in türevinde 2 eşittir 4 oluyor. En son x'e 9 veriyorum. F'in türevinde 10. Şöyle nokta nokta diyelim. Eksi f'in türevinde 9 da 9 verdiğinizde 18 olmuş oluyor. Bunları taraf tarafa topladığımızda değerli arkadaşlar bakın şöyle bir sistem birbirini götürüyor. Birer birer arttırdığımız için sistem bunu yapmak zorunda. F'in türevinde 10 eksi f'in türevinde 1'in 2 parantezinde 1 artı 2 artı nokta nokta 9 olduğunu söyleyebiliyorum. F'in türevinde 1 zaten 2'ymiş. Burada vermiş bana. F'in türevinde 10 eksi 2, 2 çarpı 1 Gauss toplamı var. 9 çarpı 10 bölü 2'den bunlar gidiyor. Burası 90 yapıyor. Eksi 2'yi karşıya attığımızda f'in türevinde 10, 92. İlk sorumuzun doğru cevabı C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. İkinci sorumuzla devam edelim. F ve G türevlenebilir birer fonksiyondur. F2 1, f'in türevinde 2 eşittir 2, G2 eşittir eksi 2 ve G'nin türevinde 2 eşittir 3'tür. Buna göre f bölü f artı G'nin türevinde 2'nin değeri kaçtır demiş. Bir bölüm türevi var. O zaman alalım. Ne der bölüm türevi? Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi yani f'in türevi artı g'nin türevi çarpı birinci bölü alttakinin karesi. Ben buna kaç yazacağım? 2 yazacağım. Yazalım. Şu boş kısma yazıyorum arkadaşlar. Biraz uzun olacak. F'in türevinde 2 çarpı bunu da ayırabilirim. F2 artı G2 eksi f'in türevinde 2 artı G'nin türevinde 2 çarpı F2 bölü F2 artı G2'nin nesi gelecek? Karesi.
Ben zaten buradaki değerlerin hepsini biliyorum. Yazalım. F'in türevinde 2 yerine 2 yazacağız. Çarpı f2 1, g2 eksi 2. 1 artı eksi 2 eksi f'in türevinde 2 2 artı g'nin türevinde 2 3 çarpı f2 de kaçtı arkadaşlar? 1. Bölü f2 kaç? 1. G2 kaç? Eksi 2'nin nesi? Karesi. O zaman 1 eksi 2 daha eksi 1 yapar. Burası eksi 2 gelecek. 2 kere 3 5 yapar. 2 artı 3 5 yapar. Eksi 5 gelecek. Bölü eksi 1'in karesi de 1 gelecek. O zaman cevabımız eksi 7. Yani A seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Geldik 3'e. Gx eşittir fx eksi 1 bölü 3. F'in türevinde x eşittir sinüs 3x fonksiyonları veriliyor. Buna göre g'nin türevinde x aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Alalım o zaman türevimizi. Bu sistemde g'nin türevinde x. X eksi 1 bölü 3'ün türevi çarpı f'in türevinde x eksi 1 bölü 3 olarak yazacağım. Şimdi x eksi 1 bölü 3'ün türevi ne? Bu x eksi 1 bölü 3, x bölü 3 eksi 1 bölü 3 olarak yazılabilir mi? Buradan sadece ne gelecek arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3 zaten sabit sayı olduğundan dolayı türev 0. Buradan sadece 1 bölü 3 gelecek. F'in türevinde x eksi 1 bölü 3 olarak gelecek. Şimdi benden g'nin türevinde x istemiş. Tamam. F'in türevinde x buysa ben ne yapacağım? F'in türevinde x eksi 1 bölü 3'ü bulmak için burada x gördüğüm yere x eksi 1 bölü 3 yazacağım. O da sinüs 3 çarpı x eksi 1 bölü 3 olacak. Bunlar birbirini götürecekler. Yani sinüs x eksi 1 oldu mu? Oldu. Bunu geleceğim. Buraya yazacağım. 1 bölü 3 çarpı sinüs x eksi 1 oldu. O da doğru cevabın D seçeneği olduğunu bana söyleyecek. Bölü 3 buradan geliyor. Zaten fark ettiyseniz. Haydi bakalım. Gelsin 4. F ve G gerçel sayıları tanımlı ve türetilebilir artan bir fonksiyondur. Buna çok dikkat et. Nasıl bir fonksiyon? Artan. F'in türevinde x eşittir gx çarpı x eksi 2'nin parantez karesi eşitliği veriliyor. Buna göre öncüllerinden hangileri doğrudur demiş. F'in türevinde 2 demiş. Yazalım yerine. X'e 2 verdiğimizde f'in türevinde 2, g2 çarpı 0'ın karesinden ne gelecek? 0. Birinci madde doğru. G1 f'in türevinde 1'dir demiş. Bunu da yazalım. Üçüncü madde. Önce, bunlar basit olduğu için önce bunları yapıyorum. 1 olması için x'e 1 veriyorum. F'in türevinde 1 eşittir G1 çarpı 1 eksi 2'nin karesinden bu eksi 1'in karesi 1 gelir zaten. G1 olacak. Bu da doğru. Her x eleman R için gx büyük eşittir 0'dır demiş. F türevlenebilir artan bir fonksiyon olduğuna göre artan fonksiyonlarda türev daima artan fonksiyonlarda ne olmak zorunda arkadaşlar? Ya 0 olmak zorunda ya da pozitif olmak zorunda. Çünkü hani x küp fonksiyonu düşün. X küp fonksiyonu türevlenebilir bir fonksiyon. Daima artan bir fonksiyon ama 0 olduğu yer var. Mesela türevin de 0 olduğu yer var. Yani burası büyük eşit 0 olacak.
X eksi 2'nin karesi de aynı şekilde büyük eşit 0 olmak zorunda. Yani burayı negatif yapma şansın yok. Ya 0 olmak zorunda ya da pozitif olmak zorunda. O zaman burası 0'dan büyük olmak zorunda. Yani doğru cevap E seçeneği 1, 2, 3 olarak söylemiş olacağız. Gelelim 5'e. Bir kare prizmanın taban çevresiyle yüksekliğin toplamı 12 santimetredir. Buna göre bu prizmanın hacmi en çok kaç santimetre karedir demiş. Bir kare prizma çizelim. Şöyle. Tamam. Birleştirelim. Tabi arkadaki noktalar nokta nokta gözükecek ama çok önemli değil o kadar. Şöyle. Şimdi burada dikkat edersek değerli arkadaşlar, kare prizma dediği için burası H. Bunlara da A, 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 A diyelim. Yani ne diyor bana? 4A artı H 12 eşitmiş. O zaman H gördüğüm yere 12 eksi 4A yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirsin hocam. Herhangi bir sıkıntı yok. Hukuken sıkıntı yok. Hacim. Hacim nasıl bulunuyordu? Hacim nasıl bulunuyordu? Taban alanı yani A kare çarpı H. O zaman A kare çarpı 12 eksi 4A yazsam bu sistemi tek cinsten, tek değişkenden yazmış olacak mıyım? O da arkadaşlar 12A kare eksi 4A küp oldu mu? Bu sistemin en maksimum değerini istiyorsa ne yapacağız? Türevini alacağız. Al türevi 24A eksi 12A kare 0 eşit. 12A parantezinde 2 eksi A eşittir 0'dan. A'ya 0 olacak. A'da ya da 2 olacak. Zaten A'nın 0 olma gibi bir şansı yok arkadaşlar. 2'yi direkt yazabilirsiniz ama tabloyu da görmek isteyenler için şöyle gösterelim. 0 ve 2 yaptığımızda işaret eksiyle başlayacak biliyorsunuz. Sistem türevini aldığımızdan dolayı. Eksi artı eksiden azalan artan azalandan bakın burası maksimum değeri olacak. Geleceksin bu 2'yi burada yerine yazacaksın. Çünkü alan bu. Yani şöyle yapalım. Burası ne gelmiş oldu? 2 gelmiş oldu. Burası da 4 gelmiş oldu. O zaman alan 2'nin karesi çarpı 4'ten 16. 5. sorumuzun doğru cevabının E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Güzel bir soru bence. ÖSYM tarzında da gelen bu tip örnekler var. Geldik 6'ya. F03 kapalı aralığından A'ya giden bir fonksiyon fx 4x küp eksi x çarpı mutlak x eksi 2 fonksiyonun en küçük değerini aldığı noktada apsisi kaçtır demiş. Minimum noktasının apsisini istiyor. Şimdi mutlak değer işe girdiği zaman iş biraz değişiyor. Çünkü mutlak değerin içi artım oluyor, eksim oluyor. Bunları değerlendirmen gerekiyor. 0,3 aralığı da buranın kritik noktasını da ben içini 0 yaptığımda kritik nokta 2 olmuş oldu. Yani 2'den önce bir sistem yazacağım. 2'den sonra bir sistem yazacağım. Yani 0 ile 2 arasında ben fx'i şöyle yazacağım.
Bir 0 ile kaç arasında yazacağız? 2. Uç noktaların eşit olup olmaması çok önemli değil. O zaman sistemde 4x küp eksi x. Şimdi 0 ile 2 arasında bu mutlak x eksi 2'nin içi eksi olacak. O yüzden eksiyle çarpacağım için bu eksi buraya artı, bir eksi daha geleceği için buranın artı olarak şöyle yazabilirsin mesela. Tamam. 2 ile 3 arasına geldiğinde 4x küp. Burada da mutlak x eksi 2'nin içine artı olacağı için herhangi bir değişiklik yapmadan şöyle yazabilirsin arkadaşım. O zaman fx sistemi iki tür ifade olacak. 4x küp artı x kare eksi 2x 0 ile 2 arasında. 4x küp eksi x kare artı 2x de 2 ile kaç arasında arkadaşlar? 3 arasında. Ben ne yapacağım bundan sonra? Türev alacağım. Alalım türevimizi. Yani kendi içlerinde türevden alacağız. Şimdi birinci ifadenin türevini aldığımızda 4x küp artı x kare eksi 2x'in türevini alıyoruz. Sonra bunun tabii ki köklerini bulacağım ama 0 ile 2 arasında var mı bakacağız bir. Zaten sanki bu gelecek çünkü seçeneklerin hepsi basit kesir. 2 ile 3 arasında gelmeyeceğine göre. Aldığımızda türevi 12x kare artı 2x eksi 2 0 olacak. Böldüğümüzde ne gelmiş olacak? 6x kare artı x eksi 1'in 0 geldiğini söylemiş olacağız. Şimdi bunun iki tane kökü var ama köklerini nasıl bulacağız? 2x'e 3x diye ayırsak oluyor gibi sanki. Şurası artı 1, şurası eksi 1 olacak. 2x artı 1 ile 3x eksi 1'i çarptığımızda 0 olmuş olacak. Buradan da x eksi 1 bölü 2 ve x 1 bölü 3 olarak karşımıza geldi. Hemen tablomuzu yaptığımızda bu eksi 1 bölü 2 beni ilgilendirmiyor ama tablo sıfırdan başlayacak aslında. Şöyle bakarsak artı eksi artı artan azalan artan burada bir minimum olduğunu görebiliyoruz. 1 bölü 3 değeri bu sistemin en küçük değerini aldırabilir. Ama bir de şu tarafın türevini almam gerekiyor. O da 12x kare eksi 2x artı 1 0 olacak. O da 6x kare eksi x artı 1 0 olacak. Bu da 2x'e gene 3x. Bu sefer burası eksi 1, burası artı 1 oldu. Buradan x 1 bölü 2 gelecek. Bir de x eksi 1 bölü 3 gelecek. Zaten bunlara bakmana gerek yok. Şimdi bizim aralığımız kaçla kaç arası? 2 ile 3. Ama bulduğumuz x'ler yok. Yani bu direkt iptal. O yüzden doğru cevap 1 bölü 3. Yani E seçeneği doğru cevap olarak gelecektir diyoruz. Hoş bir soru. Geldik 7'ye. Fx eşittir x kare fonksiyonuna x eşittir a apsis noktasından çizilen teğet doğrusu y eksenini a0 b noktasında kesmektedir. A artı b eşittir eksi 2'dir. Buna göre b sayısını alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi x kare fonksiyonuna x kare fonksiyonu biliyoruz az çok. Yani bunları az çok hayal edebilirseniz güzel olur. X eşittir a noktasından çizilen teğet doğrusu mesela a olsun. Y eksenini 0'a b noktasını kesmektedir demiş. Mesela a burası olsun, sallıyorum. Buradan geçecek olan teğet doğrusu şöyle bir doğru olacak değil mi? Burası da b olacak. Bu x'in toplamı eksi 2'ymiş. Buna göre b sayısını alabileceği değerler kaçtır demiş.
Şimdi eğim bulabiliriz aslında. F'in türevi ne gelecek direkt olarak? 2x gelecek. Eğim ne gelecek? F'in türevinde a, 2a bu benim teğet doğrumun eğimi olmuş oldu. Eğim doğrusunu biliyorsam ne yapabilirim? Noktaları biliyorum zaten. A'ya burası ne olmak zorunda fark ettiysen burası a kare olacak. Çünkü bu y eşittir ne? X kare. Şu y güzel gözüksün. Bu y eşittir ne? X kare. A'ya a kare noktasından ve 0'a b noktasından geçiyor. Şimdi ben burada şöyle bir mantık kurabilirim. Y doğruları mx artı n tipinde olacak. Yani 2ax zaten b'den geçiyorsa direkt olarak artı b şeklinde olacak. A'ya a kare bu sistemi sağlıyorsa A'ya a kare, o zaman yazarım. Ne yazacağım? A kare, çünkü A'ya a kare sağlıyorsa a kare eşittir. Buradan 2a kare artı b gelmiş oldu. Buradan da bunu bu tarafa attığımızda a kare eşittir eksi b geldi. Tamam. B gördüğüm yere ne yazabilirim arkadaşlar? Bunu karşıya attığımda ya da A gördüğüm yere mi yazsam? Çünkü B'nin alabileceği değerler toplamı istemiş. Şöyle yapalım. A gördüğüm yere ne yazabilirim? Eksi B eksi 2 yazabilirim. O zaman yazarsak eksi B eksi 2'nin karesi eşittir eksi B'den. Açarsak B kare artı 4B artı 4 eşittir eksi B'den. At bunu bu tarafa. B kare artı 5B artı 4 sıfırdan. BB artı 4'e artı 1'den. B artı 4 ile B artı 1'in çarpımı gelmiş olacak. Buradan B 0 yapan değer ilkini eksi 4. İkinci 0 yapan da eksi 1 olduğundan toplamları kaç olmak zorunda arkadaşlar? Eksi 5 olmak zorundadır diyoruz ve doğru cevap da Denizli olacak diyoruz. Geldik 8'e. 8'in sorumuz arkadaşlar f R'den R 0 olmak üzere her x y eleman R fx artı y eşittir fx çarpı fy veriliyor. F'in türevinde 0 eşittir 3 olmak üzere aşağıdaki hangisi f'in türevi x eşittir demiş. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Ya x'e ya y'ye göre değişken seçip türev almam gerekiyor. Şimdi birini değişken kabul edeceğiz. Aslında bu sistem artık müfredatta yok. Kapalı fonksiyonların türevleri gibi düşünebilirsiniz burada. Ama onları biz öğretmiyoruz. Eskiden vardı. Belki soruda eskiden kalmış da olabilir. Şimdi x'i değişken, y'yi sabit olarak kabul et. X'i değişken, y sabit olsun. Tamam mı? O zaman türev nasıl alınacak? X artı y'nin türevi çarpı f'in türevinde x artı y, f'in türevinde x çarpı fy olacak. Çünkü y sabitse 5x'i düşün. 5x'in türevi 5'tir. 5 kalır. F'in türevinde x kalacak. Şimdi x artı y zaten burada x'in türevi 1, y'nin türevi 0 olduğu için 1 gelecek. F'in türevinde x artı y, f'in türevinde x çarpı fy olacak. Şimdi f'in türevinde 0'ı bildiğim için ben x'e 0 veriyorum.
0 verdiğimde arkadaşım burası f'in türevinde y, f'in türevinde 0 çarpı fy olacak. F'in türevinde y, f'in türevinde 0 3 olduğu için 3 fy olacak. Buraya y gördüğün yere x yazarsan f'in türevinde x de 3fx olacak. Yani doğru cevap Denizli olacak diyoruz. AYT'de bu yıllarda böyle bir soru gelme ihtimali bence zor. Çünkü bu biraz kapalı fonksiyon türevini anımsatıyor. O yüzden dediğim gibi bu eski sistemlerden kalan bir soru. Geldik 9'a. F R'den R'ye fx eşittir 2x bölü 1 artı mutlak x fonksiyonuyla ilgili olarak öncüllerinden hangileri doğrudur demiş. F1 1'dir demiş. Yazalım. F1 2 bölü 1 artı mutlak 1. O da 2 bölü 2'den 1. Evet, kesinlikle doğru. F daima artandır demiş. Yani burası negatif olamaz. Burası zaten biliyorsunuz ki bu sistem büyük eşit 1 olmak zorunda. Çünkü bunun alabileceği en küçük değer 0. Burası da 2x fonksiyonu zaten artan bir fonksiyondur. 2x fonksiyonu biliyorsunuz. Yani biz bunu aslında alt tarafı bir sabit sayıymış gibi düşünebilirsiniz. 2x bölü sayı gibi düşün yani. Buraya ne yazarsan yaz. Burası orada başında yani 2 bölü k x. K nasıl bir sayı? Birden büyük eşit bir sayı. Yani burada x'in zaten kendisi artan bir fonksiyon. Bunun başındaki ki birden büyük olduğundan dolayı bu devam olarak x'i büyüttüğümüzde ne olacak otomatik olarak? X'i mesela küçülttüğümüzde eksi 5 verdiğimizde eksi 10 gelecek mesela. 2 verdiğimizde 4 gelecek. O yüzden daima artandır. F fonksiyonu türevlenebilir bir fonksiyondur demiş. O zaman benim sağ sol türevlere, limitlere bakmam gerekiyor. Şimdi x sıfırdan büyük eşit olarak alacağım. 0 alabiliyorum zaten, sıkıntı yok. Fx 2x bölü 1 artı x çıkacak. X sıfırdan küçük olarak aldığımda da fx 2x bölü 1 eksi x olacak. Çünkü mutlak x, x sıfırdan büyükken artı aynen mutlak x, x sıfırdan küçükken eksi x olarak çıkmak zorunda. Şimdi burada sağ sol türeve bakmam lazım. Ki sıfırdaki sıfır bizim için burada sıkıntı zaten. Diğer taraflarda türevle ilgili bir sıkıntımız yok. Çünkü burada 1 artı x'in karesi gelecek ve burada da 1 eksi x'in karesi gelecek. Yani buraya artı bir sayı yazamıyorsun. Buraya da eksi bir sayı yazamadığı için paydanın sıfır gelme gibi bir şansı yok. Şimdi sıfır noktasındaki türeve bakmam için türev almam lazım tabii ki. Bunun türevini aldığımda f'in türevi x olarak aldığımda birinci 2 çarpı 1 artı x eksi bunun türevi 1 gelecek x'in türevinden dolayı 2x bölü 1 artı x'in karesi. Diğerinin türevini aldığımda f'in türevi x 2 çarpı 1 eksi x eksi buradan eksi 1 geleceği için artı 2x bölü 1 eksi x'in karesi gelecek. X'inde de 0 yazalım. Sağ sol türev bakmamız gerekiyor. Bu neresi bakın? Burası sağ türev. Tabii limit falan var olduğunu artık çok şey yapmıyorum orada. Sol türev zaten yoksa zaten sadece türeve bakıyorum. Yani çünkü neden yoksa zaten yoktur. Limite bakabilirdik. Limit yoksa da yoktur diyecektik zaten. Şimdi burada f'in türevi 0 artı diyelim. 0 yazdığımızda 2, 2 geliyor. Bölü 1, 2 geliyor. Burada da f'in türevi 0 eksi yazalım. Şöyle. Yine buraya 0 yazdığımızda 2, 0, 2, 2 bölü 1'den 2 geliyor. O yüzden bu da doğru arkadaşlar. Yani doğru cevap E seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Zaten burada fonksiyonun türevini yine aldığımızda burada dikkat ederseniz burada 2x'ler gidiyor. 1 artı x kare 2, 2 bölü 2 bölü 1 artı x kare daima artan bir fonksiyon. Burada da 1 eksi x'in karesi zaten hep pozitif gelmek zorunda. Gene 2 bölü 1 eksi x'in karesi de daima artan bir fonksiyon. Çünkü alt taraf negatif gelme gibi bir durumu yok. 10. Ana doğru uzunluğu 6 cm olan bir koninin hacminin en büyük değeri alması için koninin yüksekliği kaç santimetre olmalıdır? Hemen bir koni çizelim. Şöyle. Şuradan birleştirelim. Şöyle. Şurası yarıçapımız olsun. Şurası neyimiz olacak tabii ki? H'ımız olacak. Burada da ana doğrumuz 6'ymış. Şimdi hacminin en büyük değerini almasını istiyoruz. O zaman burada h kare artı r kare eşittir. 6'nın karesi olacak. Ben burada ya r kareyi çekeceğim. Çünkü bana hacimde ne lazım? 1 bölü 3 pi r kare h lazım. R kareyi çekersek daha rahat. R kare 36 eksi h kare olacak. Gelelim bunu burada yazalım. Zaten yüksekliğini istiyor bizden. 1 bölü 3 pi çarpı 36 eksi h kare çarpı h. Bu da pi bölü 3 36h eksi h küp oldu. Ben ne yapacağım şimdi? Burada türev alacağım. Çünkü maksimum istiyor hacminin. Türevini alırsak türevi pi bölü 3 sabit sayı olduğu için kalacak. 36 eksi 3h kareyi ne eşitleyeceğim? 0'a. O zaman buranın 0 olması gerekiyor. 36 eşittir 3h kareden sadeleştirdiğimizde 12h kare. H'da ne gelmesi gerekiyor? Artı eksi 2 kök 3 ama uzunluk olduğu için de doğru cevabın E seçeneği 2 kök 3 olması lazım. Bu koninin hacminin en büyük olması için. Evet. Kaldı 4 sorumuz. Son 4 soru. Şimdi 11'in sorumuzda fx eşittir 3x üzeri 4 artı 4x küp artı 1 fonksiyonun eksi 2 1 aralığında alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Türevini alalım.
Türevine gelecek 12x küp artı 12x kare. Bunu 0 eşitleyelim. 12x kare parantezini aldığımızda ne gelmiş olacak? X artı 1 0. Burada bir çift katlı köküm var. 2 tane 0 köküm var. Burada ise eksi 1 var sadece. Tablo yapacağım ama tablonun başlangıcı eksi 2 olacak. Bitişi de 1 olacak. Unutma. Ve buradaki köklerimiz neler? Şöyle çizdiğimizde 0'da eksi 1'de bir tane var. 0'da da 2 tane köküm var. İşaret artı ile başlayacağı için bu taraf artı ile geliyoruz. Artı, artı, eksi. Burada azalan bir sistem. Yani eksi 2'den eksi 1'e doğru azalan bir sistem. Artan, artan. Şimdi uç noktaları yazacağız gene. Bu biraz tehlikeli bir soru çünkü. Maksimum nokta olması için artan azalan olması gerekiyordu. Burada yok. Mesela artan artan dediği için daha da gittikçe büyüyecek yani. Ama bu azalırken daha büyük değer almış olabilir burası. F eksi 2 yazdığımızda eksi 2 yazarsak 3 çarpı 16 4 çarpı eksi 8 artı 1'den 48 eksi 32 artı 1. O da burada azalan bir fonksiyonmuş zaten 17. Yani şurada aldığı değer kaçmış arkadaşlar? Burada aldığı değer 17'ymiş. Sonra f1 yazarsak f1 de 3 artı 4 artı 1'den 8. Ki f0'ın da 1 olduğunu biliyoruz. F eksi 1 de yazalım. Hadi o da kalmasın orada. 3 eksi 4 artı 1'den 0. Bak burada 17'den azalarak 0'a gidiyor. 0'dan artarak 1'e gidiyor. 1'den artarak 8'e. Daha da gitse daha da büyüyecek. Ama burada bu sistemde alabileceği en büyük değer azalan olduğu için Denizli seçeneğinin doğru cevap olduğunu söylemiş olacağız. Geldik 12'ye. Aşağıda f ve f'nin türevi fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Boyalı bölgenin alanı 2 birim kare olduğuna göre f3 kaçtır demiş. Şimdi buraya k deseydik. Otomatik olarak şurası 2 zaten biliyoruz. Şimdi bunun f'in türevi x neye eşit olmuş olacaktı? K'ya eşit olmuş olacaktı. Okey diyorsun. Şimdi bu açı da bizim türev açımız değil mi? Tanjantta gene k'yı vermesi için şuranın kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 1 olması gerekiyor. Başka çare yok. Buranın alanı kaçmış? 2. K çarpı 1 bölü 2'nin 2 olması için K'nın kaç olması gerekiyor? 4. Bu iki üçgen benzer değil mi? Dörtgen 1 olduğuna göre bu açı bu açıyla bu açı aynı. Yani 4 bölü 1 2 ise şuranın kaç gelmesi lazım? 1 bölü 2 gelmesi lazım. O zaman bu noktanın koordinatı ne olacak? 1 bölü 2'ye 0. Fx zaten eğim 4. Bu bizim aynı zamanda eğimimiz. Yani fx'imiz 4x artı n şeklinde ki n de eksi 2 zaten. Tamam. Onu bulmaya bile gerek yok. 4x eksi 2'ymiş. Benden f3 istiyor. 4 çarpı 3 eksi 2'den 12 eksi 2'den cevabım ne gelecek? 10. Doğru cevap da C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Kaldı 2. Hadi bakalım.
F R'den R'ye olmak üzere fx x kare eksi 1 bölü x kare artı 1 fonksiyon alabileceği en küçük değer kaçtır demiş. Türev alacağız. Yani sakın sadeleştirme yapmayın ki zaten burada sadeleştirme yok. F'in türevi x, birincinin türevi 2x çarpı x kare artı 1 eksi ikincinin türevi gene 2x çarpı x kare eksi 1 bölü x kare artı 1'in karesi. Aşağısı güzel. Oradan bir kök gelmeyeceğini az çok tahmin etmişsinizdir. Çünkü buranın sıfır olma gibi bir şansı yok. Açalım. 2x küp artı 2x eksi 2x küp artı 2x bölü x artı 1'in x kare artı 1'in karesi geldi. 2x küpler gidince 4x bölü x kare artı 1'in karesi geldi. Bu daima pozitif. Bunu kaç eşitleyeceğiz? 0'a. O zaman bir tane köküm gelecek sadece 0. O da tablosunu çizdiğimizde şöyle çizmeye gerek yok ama olsun varsın. 0'ı yaptığımızda işaret türevin, tabii ki türevin tablosunu yapıyoruz. Bu bize fonksiyonun artan azalan olduğu yerleri söylüyor. Artı eksi azalan artan, burası minimum olacak. F0 istiyor benden. 0 eksi 1 bölü 0 artı 1'den doğru cevap eksi 1. C seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Ve final. Türev fasikülünün son sorusu. Aslında geçen yıl Aralık, Ocak, Şubat aylarında çekmiştim bu fasikülün bayağı bir kısmını. Ama depremden sonra bir 5-6 tane video kalmıştı. Onları da şimdi nasip oldu. Fasikülümüzü bitirdik. Tabii ki hatalarımız vardır. Umarım hatalarımızı da saygı çerçevesinde bize gönderirseniz biz de düzeltmeye çalışırız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de abone olursunuz inşallah. Hadi bakalım gelelim artık son soruya. Evet, 14. sorumuzda bir matematik dersinde Emre ve Ela adında iki öğrenci türevlenebilir fonksiyonlarla ilgili olarak aşağıdaki gibi birer yorum yapmışlardır. Ela, tek fonksiyonların türevi alınırsa oluşan fonksiyon çift fonksiyon olur. Emre, türevi alınan bir fonksiyon türev işleminin sonucunda da çift fonksiyon oluyorsa bu fonksiyon başlangıçta tek fonksiyondur. Matematik öğretmeni Ela'nın yorumunun daima doğru, Emre'nin yorumunun daima doğru olmadığını söylemiştir. Buna göre matematik öğretmeni aşağıdaki fonksiyonlardan hangisini örnek olarak gösterirse Emre'nin yorumunun daima doğru olmadığı anlaşılır demiş. Şimdi burada Ela diyor ki tek fonksiyonların türevleri alınırsa oluşan fonksiyon çift fonksiyon olur demiş. Şimdi burada hepsine baktığımızda x üzeri 5, yani bunun türevini aldığımızda f'in türevi x, 5x üzeri 4 artı 1. Tek fonksiyon çift fonksiyon. Türevini aldığımızda 3x kare eksi 1 çift fonksiyon. Yine buradaki fonksiyon tek fonksiyon değil zaten. Bu zaten evet, bunu duralım şimdi. Bu yine tek fonksiyon. Türevini aldığımızda 9x kare eksi 5 çift fonksiyon. Bunun da türevini aldığımızda bu da tek fonksiyon. Polinom tek fonksiyon tabii ki. 5x üzeri 4 eksi 3x kare artı 2 çift fonksiyon.
Emre diyor ki türevi alınan, şimdi bu zaten tek bir fonksiyon değil. Yani cevabın C olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor şu anda. Türevi alınan bir fonksiyon. Ben bunu türevini aldığımda 3x kare. Türev işleminin sonucunda da çift fonksiyon oluyorsa bu fonksiyon başlangıçta tek fonksiyondur demiş ama C seçeneğindeki fonksiyon başlangıçta tek fonksiyon değil, çift fonksiyonu değil. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacaktır diyoruz. Evet, türev fasikülü bu şekilde bitti arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizde kalmaya devam edin. Bay bay.